Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte <clears throat> Punch Club oynuyoruz. En son nerede kaldığımı hiç hatırlamıyorum şu anda. Bir bakayım. Video çekiliyor değil mi? Heh, tamam. En son inşallah yemeğim vardır. 2 tane et yedim. İşe gitmem lazım bu arada. Biraz uyuyacağım. Ya abi gücüm falan düşecek şimdi ya. Neyse. Uyu uyu. Bak düştü, görüyor musun? 1, 2, 5'e düştü. Uyu uyu. Bol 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 uyu. Bugün mü dövüş? Vallahi bugün. Biraz daha uyu, biraz daha. Tamam, yeter yeter yeter. Abi ya %100'ü geçti. Boşa gitti. Şimdi ben şunları tekrar 2 falan yapmak istiyorum. Öyle dövüşe gireceğim. Sonra da dövüşten sonra işe gideceğim. <clears throat> Oyunun müziklerini kapattım çünkü benim sesim çok az geliyordu. Evet hadi. Hadi bir güç be. Oyunun sesini bir tık açayım. Çok gelir mi acaba? Neyse. Ay ben ne yaptım? Ha, kaldığım yerden devam ediyor. Video çekme programını değiştirdim o yüzden. Artık daha fazla video çekebileceğim. Abi bir güç. Heh. Önce ben gireyim mi? Ha, en son yetenek yeri almıştık. Ne alayım? Şunu alacağım. Hadi bakalım. Dayak zamanı. Helal lan. 8 vuruyor. Helal lan. Helal lan sana. Ve devir artık. Enerjim bitti. Dayak yiyorum ya. Helal. Son. Son son son. Hadi enerjini topla reis. Sakin ol. Helal sana be. Şimdi. Ne oluyor? Selam dostum, ben Roy. Dövüş harikaydı. Gerçekten fenaydı. Bilmiyorum, senin dövüşünden bir para kazandım dostum ve sana teşekkür etmek istiyorum. Belki de bu dövüşten sonra biraz rahatlasam olur falan. Harikasın dostum, hadi gidelim. 2 ya da belki 5 biradan sonra hava almak için dışarı çık. Hava ne güzel değil mi? Evet. Ne? Aa evet, selam. Ben bir soru soracağım. Kendimi yok etmeye. Ya of. Tyler. Kendini ne yapma, babamın da söylediği gibi kendini geliştirmeyi tercih ediyorum. Asıl kaslarını mı şişiriyorsun? Of. Biliyor musun? Bir dövüşçüye göre oldukça yavaşsın. Vay, bize noob mu dedin sen şimdi? Dövüş yapalım. Hop. Helal lan. Dövdük ya bunu. Kolaymış. Uy.
Hadi. Haydi aslanım. Vur vur. Kanka vursana ya. Aparkat helal. Helal. Bir 11 vurursun, tek atarsın sen şimdi hadi. Haydi. Lan. Beyler dayak yiyoruz ha. Hah, sonunda yani, sonunda. 4 tane şundan verdi, çok iyi. Bir daha yapabiliyor musun? Dinleneyim. Dinleneyim. Ben en son şunu açmam lazım. Ayının yolu için. Hop. Sonra bu ne? Nasıl okuyorum ben bunu? Oo, bunu kesin açmam lazım. Şimdi ben ne yapayım? Dövüş ne zaman? Şuna kayıt ol be. Ana. Ha, bura bar. Şimdi ben ne yapacağım ya? Kafe değil, kafe değil abi. Telefon. Alo. Yine mi o adam bize öğüt mü verecek? Önemli yerler derken en tuhaf yerler. Çok derindi. Evet, çok derindi. İşine bak. Vallahi ne dediğini çok anlamadım. Neyse. Çok az bir şey daha uyuyacağım. Şu enerjiyi bir fullleyeyim de. Tamam, kalk kalk. Yeter yeter, kalk kalk. Koş bakalım. Başla baba. Başla başla başla. Buradan gücümü bir altı yapar mıyım ya acaba? Gerçi çok az veriyor be. Yapacak bir şey yok. Ama 50 dolar da çok iyi para. Çok iyi para. Kaybediyoruz ya. Baya bir 50 daha alayım. Sonra full et depolayacağım. Sonra yemekler. Yemekler. Spor yapacağım. 177 dolar. Bir tane daha olmayacak. Aynen. Apo. Aha. Bütün param bu. Salam benziyorum ben. Gerisini çık. Ana soyguncu. Hey, nereye bakıyorsun? Yok bir şey bir şey. Ben de ön dişlerin olmadan nasıl konuşabileceksin? Bakalım. Ezik lan bu. Çevikliği biraz yüksek de. Bir vurdum mu oturturum ben bunu. Kardeş vur. Helal sana kanunsuz, helal. Helal helal helal. 26'lı combo. Kanunsuz musun be? Nice be. Hiç ödül vermedi. Ha, başarım. Çok güçlü bir eyvallah eyvallah. Seni dövüşürken izleyince eski bir dostum müthiş bir ustaydı.
Şimdi bunu alayım mı? Yok. Şimdi evet. Bir de şey, spor malzemesi mi alsam? Neyse. Bakayım bir video devam ediyor mu? Devam ediyor. Güzel. Uyuyabildiğim kadar uyuyacağım yemeğim bitene kadar. Abi çok düştü özelliklerim ya. Bugün mü dövüş? Vallahi dövüş bugün. Nane yedik. Vallahi nane yedik. %61 enerji yeter mi? Yeter. İki tane et. Spor salonu. Direkt git baba spor salonuna. Hop. Abi 10 dolar da çok pahalı ya. Şuna başlayacağım. Üçünden de veriyordu bu. Şunu bir iki yapayım. Tamam, şuna geç. Ya da devam mı etsem? Yok yok. Çevikliği 3 yapayım. Gücü büyük ihtimal 6 yapamayacağım çünkü süre gün bitiyor. Çevikliği 3 yaptık şu anda. Hemen şuna geç. 3 oldu değil mi? Heh. Bir gücü de 6 yapsak mis. Bas bas bas. Bas abi bas. Basabildiğin kadar bas. Sen kanunsuzsun lan. Hadi lan. Evet. Bu video bayağı uzun olacak arkadaşlar. Az bir şey şunu yap. 6 oldu. Gün bitene kadar yapayım. Tamam. Ana. Roy. Bizle az önce konuşan değil mi bu? Orada özellikleri fena değildi. İnşallah döveceğim. Hadi reis döv. Kanunsuz reis. Helal sana. Abi of iyi combo yaptı. Abi of. Çapraz yumruk. Yüksek hasar verir. Hangisini şey yapsam? Abi şunu çıkar ya. Enerji yok ki, enerji yok. Neyse, dayağımızı yedik. Lan var ya bir tane vur lan. Ha, vurdu bir tane. Neyse. Los. Kayıt ol. Şimdi bekle be. Bugün dövülecek ya. Çok komik. Tamam. Git abi. Ya abi cidden ya. Bu çantada ne var acaba? Spor salonu. Aa, özellikler yine gitti. İnşallah dövüştürmez. Selam doktor, mutsuz gibisin. Aynen öyle, hayat sorunları işte.
Burnuma suç kokusu geliyor. Birisi lazerimi çalmış. Polisi aradınız mı? Hayvan maskesi takan adamlar. Apo'nun dükkanında da hayvan şeylerini yemişlerdi. Lazerini bulmaya çalışacağım. Çalışacağız, çalışacağız. Lazerime kavuşmak istiyorum. Ya, üf. Zaman kaybı ya. Abi üst düzey dövüşe katılmayacağım şu an. Enerjimi fullleyebilirsem güzel olur. Tamam, fullledik mi? Aynen öyle. Hadi bakalım. Şimdi. Abi ben spor malzemesi almak istiyorum, o yüzden iş yapacağım. Şu an özelliklerim bayağı bir düşecek ama gün bitti. Sorun değil, sorun değil. Devam, devam. Önce halter alacağım. Güç için. Bas, bas, bas. Devam, devam. Bak dayanıklılık 2 oldu. Bir 50 daha verir bu. Güzel. Yorgun veya aç. Otobüsle. Ruh halin antrenman verimini etkiler. Vallahi şu an önemli değil ya. Para lazım, para. Bol bol. Uyu uyu. Rahatına bak sen. Fullenir mi lan enerji acaba? Neyse fullendi sayılır. Abi dövüşmek zorundayım herhalde. Neyse Çaylak Ligi'ndekini döveriz herhalde. Üst düzey. Oy. Oy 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 oy. Hadi. Kanka hadi ya. İki vuruş. Hadi. Kanunsuz ne yapıyorsun ya? Kanunsuz. Lan. Kanka bir tane vursan devamı gelecek ya bak. Dayak yiyoruz ha. Lan. Ya ben bu kadar kötü bir şey görmedim. Vuramıyor ya. Heh. Hadi bir tane. Son son. Ulan niye bekliyor bunlar? Abi bu maçı da yenilirsek ne bileyim ya. Çok kötü abi. Yenildik gibi.
13 canım var abi. 9 can. Vuramıyor ki benimki. Vuramıyor. Değemiyor bile. Hele hele ya. Böyle bir mallık olamaz ya. Harbi mal ya. Neyse devam. <sighs> Sinirim bozuldu ya. Bir 50 daha ver. Gideyim. Güzel. Kaç? 291. Bir 50 daha mı lan yoksa? Vallahi. Oha. Tamam. İşte buraya gel. Dur. Şunu al baba. Sana da bakayım. Sihir. Sihir ne lan? İstemiyorum ben öyle şeyler almayacağım. Şimdi dur. Ya tamam Apo tamam. Sürekli evle kafeyi karıştırıyorum ya. Yat biraz. <sighs> Halterimizi aldık ya. Güzel. Gücüm 4'e düşecek bu arada yakında. Neyse ya. %85. İki tane. Vay vay vay. Bas bakalım. Abi dur. Mutsuz son. Olmaz. Olmaz böyle bir şey. Böyle bir şey. Abi yine mi çanta? Şimdi basmasam olmuyor mu? Neyse bastık artık. Bu herif kim ya? Üst düzey ligi değil mi bu? Dur söyleme. Soyuldun değil mi? Ben soyulmadım ama birkaç karton kutu hayvan maskesi de takıyorlar mıydı? Evet, sen nereden biliyorsun? Ya, hayır hayır. Gözün üzerinde olsun mu? Ana. Görünüşe göre bu çanta şehirde olan suçları takip ediyor. Ve son zamanlarda da çok fazla suç gerçekleşiyor. Şey bir kahraman. Ve o kahraman da benim. Suçların yüzlerini dağıtma vakti geldi.
Sen artık kara yumruksun. Çok havalı. Cidden havalı. Neyse. İnşallah çok enerji falan yemiyordur açlık. Yiyormuş, çok yiyormuş. Neyse, yapacak bir şey yok. Ne kadar mutsuz bir herifsin sen ya. Yeter mi? Yeter değil mi? Yeter. Halter basacağız ya. Bas bas bas. Eve bütün malzemeleri almam lazım. Diğer koşu bandı vesaire. Çünkü sürekli 10 dolar veriyorum. Çok pahalıya mal oluyor. Sıkılana kadar devam. Bunlar zaten daha düşmüyor. Kayıt ol. Arkadaşlar bakın şöyle bir şey var. Oyunun yolunda. Nerede o? Bakın. 8'in altına düşmeyecek bunu alınca. Bir de şu var. 13'ün altına düşmeyecek. 13 yapıp bunu alsam sonra diğerlerini kasabilirim. Sıkıntı olmaz yani. Yoruldun mu? Tamam. Uyu biraz. Bu hangi? Bu niye açık lan? Neyse, bu dövüş herhalde. Bir iki tane daha var. Güzel. Evet, gidiyoruz. Devam. Devam, devam, devam. 50'yi aldık. Tamam. Bir iki tane daha alırız ya. Bak yine mutsuzuz ya. Çalışınca mutsuz oluyor. Ne güzel para kazanıyoruz, mutsuz oluyor. Yo, çok iyi. Bir tane daha geldi. Abi. Şimdi market. Eyvallah eyvallah. Ya dövüş ya. Ben bunları yenemem zaten oğlum. Hadi. Bir tek gücüm fazla. O da yani çok da değil. Hiç kasamadım şu anda. Evime bir malzemeler alsam çok iyi olacak. Dövüyoruz ha. Nazar değmesin de. Lütfen ya, lütfen ya. Enerjisi bitti mi bizim adam hiçbir şey yapamıyor. Round başına bekleyeceğiz, round başına. İlk vuruşu bizimki atarsa iyi olur. Atamadı. Abi gidici bu el. Gitti ya. Vallahi gitti. Çeviklik lazım herhalde.
Abi o kadar aparkat falan aldım ya. Bir vursan aparkat şöyle alttan. Abi herkese yeniliyoruz ya. Neyse ayının yoluna az kaldı. Kayıt oldu abi ben. Neyse. Ne yapayım şimdi? Eve. Uyu bakalım. <sighs> Uyu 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 uyu. Yine işe gideceğiz. Şu an bayağı bir dayak yiyoruz arkadaşlar ama. Bir malzemeleri alayım ben. 2 tane göm. Git işe. Devam. Geç geç. Devam et. Mutsuzluk yine düşüyor. Mutluluk. 250 yaparsam iyi olur. 150'ye de bir tane alet vardı ya. Onu alırım. 250 yapamazsam. Ne aleti bilmiyorum ama. Abi geç ya. Uf, dövüşleri zaten şu an hiçbir şey yapamıyoruz ya. 226 güzel. 250 yapamadık. Neyse. Otobüse gideceğim. Soyguncular çıkıyor arada. Hırsızlar. 150. 200 de varmış. Ben çevikliği alıyorum önce. Sonra buradan Apu'ya uğruyorum. Her geldiğimde yapacak mısın sen bunu ya? Tekrar. Abi bizim adamın mutluluğa bakar mısın? Abo. Bitmiş bizim adam, haberi yok. Tamam geç geç. Uyu uyu sen. Rahat rahat uyu. Dövüşüz girmeyeyim ya. Boşver. Ya da dur. Biraz eğleneyim. Biraz. Çok az veriyor ya. Gün geçiyor ya. Ben ondan bunu yapmak istemiyorum da. Spor verimi düşüyor. Yoksa.
Kilitliyor işte, laf anlamıyor. İşi gücü kapı kilitlemek. Yok anne yok.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Geliyor mu sesim acaba şu anda? Abi gün bitmiş ya. Uyuyayım biraz. Gün tamamen bitsin de. Ya dövüş abi, bundan da dayak yeriz biz ya. Bizim karakterde iş yok ya. Hiçbir şekilde yani. Hiçbir şey yapamıyoruz. 1-1-1 de adam. Şuna baksana. Oyun bile bize acıdı yani şu anda. <laughs> Bundan bile dayak yiyorum Allah'ım ya. Şuna bak. Lan oğlum. 3 canı var, bunu da al be. Ya salaksın sen ya. 1-1-1 adam. 1-1-1. Bizim gücümüz 4 yine 4. Diğerleri 1 olsa bile gücümüz. Abi şaka gibi ya. Sonunda gerizekalı ya. Öyle bir şey olabilir mi abi? Ya kutu yapma, kutu yapma, kutu. Bir sorun mu var? Evet, kısa şortlu maskeli garip bir adam. Bazıları ortalıkta yok. Hayvan maskeli adamlar mı çalmış? Evet, bana da baba söyledi adamlar. 2 tane. Bugün pusu kurup onları suçüstünde yakalayacağız. Maskeli güçlü bir adamın yardımı çok iyi olur. Şu an hazır değilim. Cidden hazır değilim. Of, çok kötü ya. Çok kötü. Devam. Güzel, gücü 5 yaptık. Sonunda gücümüz biraz arttı bari. Benim hedefim gücü 13 yapmak sadece. Buraya koşu bandı da lazım bu arada. Çünkü dayanıklılık aşırı önemli. Enerji aşırı önemli abi. Cidden çok önemli. Tamam, buna geç. Oh, çevikliği de bir iki yapsak. 2 gün sonra. Ben var ya illegal dövüşü hayatta kazanamam. İmkansız yani. Öyle söyleyeyim.
Tamam. Yine biraz ilerlettik. Sıkılana kadar, sıkılana. Haydi. Arkadaşlar bu videonun da sonuna gelelim ya. Aynen. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.